Herkese merhaba, ben Neslihan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört haftalık bir market videosu serimizin ilkini çekeceğiz. O yüzden e, bugün Save a Lot'tan başlayalım dedik. E, biz daha önce de söylediğim gibi her şeyi her yerden aynı marketten almıyoruz. Save a Lot özellikle e, sebze, meyve konusunda, et, tavuk konusunda e, fiyatları çok uygun bir yer. E, bu haftalık alışverişimizi sizlerle birlikte yapacağız. E, bugün de Save a Lot'a geldik. Bakalım haftalık alışverişimiz ne kadar tutacak, neler almışız hep birlikte izleyelim. Elimizde şöyle bir ihtiyaç listesi var. Ee, bu hafta çok fazla bir şeye ihtiyacımız yok. En azından böyle temel yağdır, işte ne bileyim çamaşır deterjanıdır gibi temel gıdalar var. Ee, şimdi sebzeden başlayacağız. Şimdi burada göreceğiniz fiyatlar libre veya tane olarak olacak. Ee, bir libre yaklaşık dört yüz elli üç gram yapıyor. Oradan siz hesabınızı yaparsınız. Ee, şimdi sebze ve meyveden alışverişimize başlayalım. Örneğin karpuz. Ee, tanesi üç dolarmış karpuzun.
Bizde zerzavatçılık dede mesleği.
<laughs> Bu doğru ama. Umarım güzel çıkar. <laughs> Şöyle mısırları göstereyim. beş tanesi bir dolar mısırların.
İki renkli mi alalım, normal mi alalım?
Vallahi ne farkı var bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de.
Sen bunları seçerken ben diğer şeyleri çekeyim bu arada. Gördüğünüz gibi e, portakalın da libresi, özür diliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir file portakal dört dolar. Diğer meyvelere doğru gidelim. E, muz çok ucuz burada. Tropikal meyveler özellikle çok ucuz. Gördüğünüz gibi muzun libresi kırk dokuz sent. Yani kırk dokuz, altmış beş, yetmiş beş arası değişiyor. Zaten çok pahalı değil. Bu şekilde istediğiniz herhangi birini alıyorsunuz. Ananas'ta indirim var. İki tanesi üç.
Tamam alalım. İki tanesi.
Evet. Bu arada e, normalde ananasın tanesi iki dolar civarı oluyor. Gördüğünüz gibi bir indirim var şu an. İki tanesi üç dolar. Dediğim gibi tropikal meyve sebze oldukça ucuz.
Sayın müşterilerimiz, ananas reyonumuzda indirim var.
<laughs> Başka...
You guys making a YouTube video?
Yeah. <laughs>
You YouTubers? How famous are you guys?
Yeah. Florida avokadosu tanesi doksan dokuz centmiş. Ben genelde şu olgunları almaya tercih ediyorum. Şöyle. Bunun da tanesi bir yirmi dokuz. Göstereyim. Domates fiyatlarını görüyorsunuz burada. Nektar da yine libresi bir yirmi dokuz dolar. Elma şöyle bir torba elma gördüğünüz gibi dört dolar. Buradan sebzeye geçelim. Soğanın şöyle gördüğünüz gibi bir file soğan iki dolar. İsterseniz orada beyaz soğan var. O da gördüğünüz gibi üç dolar. Bu arada diğer karpuzu almaktan vazgeçtik. Çünkü hem bize fazla büyük. Burada daha küçüğü, biraz daha küçüğü, yani daha orta boy. bir buçuk dolar. Hem daha ucuz hem de bir hafta çok rahat gider. Bozulmadan da tüketmiş oluruz. Gördüğünüz gibi özellikle indirimli olan ürünleri şöyle hemen kapının girişine koymuşlar. doksan dokuz sent, bir doksan dokuz, iki kırk dokuz diye gidiyor. Mayonezler, ketçaplar, dip soslar, cipsler, hazır gıda gördüğünüz gibi. Şöyle yavaş yavaş bakalım. Ee, daha önceki videolarımda da bahsetmişimdir. Burada Amerika'da hazır yemek, hazır gıda, dondurulmuş gıda ziyadesiyle ucuz. Mesela, e, geçen son pizza örneğinden sonra burada çok daha ucuz dondurulmuş pizza görüyorsunuz. Şu pizzaların dört tanesi on dolar. Yani gerçekten şaka gibi. Yani lezzetini bilmiyorum. Hiç denemedim bunları. Ama on dolar ya, bedava. dört tanesi on dolar. Denemeye değer bence. Şöyle yavaş yavaş ben size göstereyim. Siz bakın. Mesela brokoli. Şöyle hazır. Ne kadarmış bu? bir libre, yani dört yüz elli üç gram, yaklaşık yarım, e, beş yüz gram pardon. doksan dokuz sent. E, tazesi biraz daha pahalı brokolinin.
Mesela bamya. Ay pardon. <laughs> Bamya diyorum, fasulye. Bunun da yine bir libre olması lazım. Ne kadarmış? Evet, bir libre doksan dokuz sent. Ama zaten bunun tazesi de çok pahalı değil. Ee, fasulyenin. Tazesi de yaklaşık bir libresi yani iki dolar falan, bir dolar falan fark ediyor tazesiyle. Yine aynı şekilde bezelye libresi bir yirmi dokuz dolar. Şöyle baka baka gidelim. Fiyatları da çekeyim aynı zamanda. Gördüğünüz gibi hazır soğan halkaları, yine dondurulmuş pizzalar. Yani çeşitliliğini görebiliyor musunuz? Ne kadar fazla. Mesela pepperoni pizza, snack roll. Ee, kaç tane varmış bunun içinde? on beş tane var. Şu şekilde bir dondurulmuş gıda iki dolar. Mesela mini cheeseburgerler, bir de paketini açmış. Kaç tane varmış içinde? altı tane var. dört dolar gördüğünüz gibi. Yani böyle bu dondurulmuş gıda uzayıp gidiyor. Var mı gözüne çarpan değişik bir şey? Ya burrito bile var ya, Meksika yemeği. Bak buraya çok dikkatli bakmamıştım.
Evet.
Ben de sizinle birlikte keşfediyorum açıkçası. Biz bunu çok seviyoruz, Meksika yemeğini burada. Bu ne kadarmış?
üç kırk dokuz.
üç kırk dokuz, sekiz tane var içinde. Yani normalde bir restoranda bir tanesini dört dolara yersin değil mi? üç dört dolara falan yersiniz. Bakmayaydık iyiydi yani buraya. <laughs> Hep es geçiyordum her geldiğimde. Sizle birlikte keşfediyorum ben de açıkçası. Yani mesela donmuş cheeseburger bir dolar. Ya şaka gibi ya. Şu kocaman mesela soğan halkası. dört buçuk dolar. Sosisli var hazır.
Şöyle. Dört buçuk dolar yine. Yani gördüğünüz gibi bitmiyor ya. Dondurulmuş gıda burada bitmiyor ve çok seviyorlar. İnanılmaz derecede bir talep var. Var ki bu kadar fazla satılıyor demek ki. İşte benim en sevdiğim bölümlerden biri deniz mahsulleri, balık, ıvır zıvır. Burada gerçekten fiyatları çok ucuz. Mesela, mesela, mesela şu shrimp ee, ne kadarmış? iki yüz seksen üç gram altı dolar. otuz tane shrimp var ve yaklaşık orta boy bir shrimp bu. Karides. Ee, orta boy bir karides. Şöyle göstereyim. altı dolar. Burada bebişleri de var. Görüyorsunuz. Bunlar da üç on dokuz, üç yirmi dolar civarı. Şurada sevgili yengeçlerimiz var. Burası Derya Deniz işte. Beni buraya atın. Ben bunlarla böyle bir ömür yaşarım. Çok seviyorum deniz ürünlerini. Şöyle biraz balık fiyatlarından da bahsedeyim. Mesela bu somon. Allah'ım elim dondu. Ne kadarmış bu? beş yüz altmış yedi gram. Görüyorsunuz. Şöyle bayağı kolum <laughs> kadar bir somon. Ne kadarmış? dört dolar. Mesela burada kampanya yapmışlar. kırk dokuz sent, e, konserve, e, fasulye. Bir de mısır. Bunların hepsinin tanesi kırk dokuz sent. Gramajına bakalım. Neredeyse beş yüz gram. Suda ton balığı tanesi şöyle göstereyim. altmış dokuz sent. Şimdi buradan devam edelim. Ha, şu peanut'tan alacağım. Peanut, e, şey, fıstık burada çok ucuz. Gördüğünüz gibi bu ne kadarmış? Bir libresi iki dolar. Şimdi burada ilginç bir şey göstereceğim size. Limon, e, daha pahalı, lime çok daha ucuz. Gördüğünüz gibi limonun tanesi yetmiş dokuz sent ama on tane lime bir dolar. Şaka gibi. O yüzden de bize tabii ki de lime alıyoruz. Hiçbir farkı yok aslında. Kabuğu biraz daha aromatik. Şöyle üzümlere bakalım. Üzümler de çok lezzetli burada. Şöyle bir paketi bir yetmiş dokuz. Pembe veya beyaz üzüm. Ama yeterince meyve aldık. O yüzden almayacağım. Aha, kiraz buldum. Ne kadarmış? üç dolar. Hala çok pahalı. Yeni geldi kiraz buraya. Şöyle paketi üç dolar.
Evet, sebzelere gelelim. Bir de burada, e, salatalık biraz pahalı. Şöyle göstereyim, bayağı büyük. E, tane olarak satılıyor. İki hafta önce altmış sent civarıydı. Şimdi neredeyse bir dolar olmuş tanesi. Mesela karnabahar tanesi üç dolar. Başka heh, patlıcan en sevdiğim. Bu da taneyle satılıyor. Özür dilerim. E, libresi altmış dokuz sent. Şöyle burada hep böyle bostan patlıcanı gibi büyük patlıcanlar var. Şöyle bir tane aldığınızda zaten ben bir yemeklik çok rahat çıkartıyorum bundan.
Alıyorum.
Alalım ha. Ee, şey lahana, beyaz lahana. Kapuskadan bahsetmiştim size. yetmiş dokuz sent gördüğünüz gibi tanesi. Yani sebze de ziyadesiyle ucuz. Mantarlar. Mantar birazcık pahalı geldi. Bu şekilde. Şimdi et reyonuna geldik. Ee, burada e, et gerçekten çok ucuz. E, tavukla aynı fiyatı, öyle söyleyeyim. Yani et ve tavuğun fiyatı aynı. Yani şaka gibi. Tabii ki de aldığınız etin atıyorum yağ oranına göre fiyatları değişiyor ya da e, hayvanın e, bölümüne göre de bölüm mü denir? İşte bölümüne göre de değişiyor. Atıyorum normal herhangi bir işte antrikotla e, T-bone arasında yeni bir fiyat farkı oluyor ama standart e, bir biftek almak istediğinizde şöyle fiyatları göstereyim ben size. Hangisi? Biz genelde ne alıyorduk? Ha, şunu alıyoruz aynen.
Onu alıyorum.
Rump steak diye bir şey. E, bunun mesela libresi ne kadarmış?
beş seksen dokuz libresi.
Aynen, libresi beş seksen dokuz, e, sıfır nokta altmış bir libre yaklaşık. Toplamda dört parça üç nokta elli dokuz dolar. Biz buradan hiç et almadık. O yüzden şimdi ne desem yalan olur. Hani değişiyor mudur markete göre tatları bilmiyorum. Genelde Publix'ten alıyoruz. Orada da ortalama aynı fiyatlar. Mesela şöyle bir T-bone. T-bone değil bu, pardon. <laughs> Şöyle bir T-bone. Ee, bu da yine sıfır nokta elli sekiz libresi. Ee, sıfır nokta elli sekiz libre. Yani dört yetmiş beş şu parça gördüğünüz gibi. Biraz daha pahalı. Mesela yine bizimkinin şey yok değil.
Kalın kesimi.
Kalın kesimi. Başka böyle heh, mesela iki tane, e, ince ama büyük bir parça sıfır nokta altmış altı libre. Yani bu iki parça toplamda üç nokta elli altı dolar.
Kıymanın fiyatlarına bakalım. Bunların hepsi beef bu arada. yüzde yüz beef. yüzde yüz et. Ee, neredeyse bir libre. sıfır nokta doksan sekiz, beş kırk sekiz dolar. Yani güzel bir örnek oldu aslında. Bir, e, bu arada şey yüzde yedi yağ var değil mi?
Hı hı.
Aynen. yüzde doksan üçü et, yüzde yedisi yağ sadece. beş kırk sekiz bir libresi. Başka değişik bir şey gösterelim. Aynı bunlarda. Ha, mesela e, bunda yüzde seksen e, et, yüzde yirmisi yağ. E, bunlar biraz daha açık renkli ve daha ucuz oluyorlar. E, bu iki libre gördüğünüz gibi iki nokta sıfır dokuz libre ve yedi nokta yirmi dokuz dolar. Yani normalde iki katı olması gerekirken birazcık daha ucuz oluyor bunlar. Mesela şu gördüğünüz tavuk beş nokta otuz dolar. bir libre. bir libre değil mi? Doğru görüyorum. Yani gördüğünüz gibi etle hemen hemen fiyatları aynı. Bütün tavuklara bakalım. bir nokta on dokuz libre. Bütün bir tavuk yedi nokta elli bir dolar. Bunlar sakatat mı ya?
Bunlar domuz.
Ha, bir an heyecanlandım. Mesela şöyle mangal yapacaksınız diyelim. Şu çok rahat dört kişiyi doyurur. Ee, burada kaç adet bilmiyorum ama iki nokta yirmi dokuz libre ve on nokta altmış dokuz dolar fiyatları gördüğünüz gibi. Şurada bir de göğüs var, onu göstereyim. Bu da iki libre, e, on iki nokta seksen dört dolar. Şimdi şuradan geldik. Bu dolapları gösterdim, sebzeleri gösterdim. Ucuzluk reyonunu gösterdim size. Tekrar sebzelere baktık. Buradan böyle et ve tavuk reyonuna baktık. Şimdi şuraya girip kurcalayalım. Alacağımız şeylerden biri de bakliyattı. Şöyle hem fiyatlarını göstermiş olayım size hem de kendimize bakliyat alalım ama pek bir şey kalmamış bugün ya, değil mi? Ha, mesela fasulye. Kuru. <laughs> bir libre, şöyle göstereyim. bir nokta yirmi dokuz dolar. Bunları arzu ederseniz Dollar Tree'den de alabilirsiniz.
Var mı?
Barbunya var, yarım paket. Ee, onun fiyatını göstereyim. bir nokta on dokuz ama yine dediğim gibi bunları çok rahat Dollar Tree'den bir dolara da alabilirsiniz. Şöyle salçaları göstereyim. Fiyatlarını siz bakın.
Burada böyle zilyon çeşit salça var ama bizdeki gibi katı salçayı ben bir tek bu markette bulabildim. Şunlar. Ay bu değil ya. Bu muydu Cihan? Bu değil mi? Ha. Şu bebiş salça kırk dokuz sent. Bizimki gibi katı olanlar. Normalde buradakiler yoğunlukta sos olanı kullanıyor. Şu. Böyle daha cıvıktır bu. Sanki sulandırılmış gibi. Genel olarak bunlardan var. Bu da tanesi yirmi dokuz sent. Doğranmış domates. Dur şeyi göstereceğim.
Alıyor mu?
Ona çok gülmüştüm ben. Bütün domates koymuşlar ya. Bildiğiniz böyle bütün domatesi doğrayıp konserveye tıkmışlar. Ha şu. Ya Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne kadar bu? elli dokuz sent. Yani al doğra. Yani üşengeçlikte gerçekten son noktadalar. Yine hazır gıdaya örnek noodle'lar gördüğünüz gibi. Altılı paketi doksan dokuz sent. Çok ucuz. Burada da temizlik malzemeleri var. Ama, e, şey hariç işte şampuandır, ne bileyim, e, çamaşır deterjanıdır. Onların dışında biz hep genelde Dollar Tree'den alıyoruz. Çünkü çok daha uygun oluyor. Gerçi burada da bir dolarmış mesela çamaşır suyu. Bu arada ben Türkiye'dekine en yakın, e, Persil bulabildim. Normalde şu Tide'lar çok çok, e, meşhur burada. Tide'lar çok kullanılıyor ama, e, forumlarda falan yorumlarını çok iyi okumadım açıkçası. O yüzden hani, e, bizdekinin en yakın olan Persil buldum ben Target'ta. Persil alıyorum. Burada, ha, burada havlu kağıt çok ucuz bu arada. <laughs> Bu şey iki tanesi bir dolardı ya, elli sent yapmışlar tanesini. Şöyle göstereyim, havlu kağıt tanesi elli sent. Şimdi abur cuburlara doğru gidiyoruz. Hazırsanız eğer. Şöyle ben size göstereyim fiyatlarını. Şu soslara, dip soslarına bayılıyorum. Eğer gelirseniz mutlaka deneyin. Mesela şu ıspanaklı üç buçuk dolar. Ama şu inanılmaz lezzetli bir şey. Bu sos. Ee, bunu da, e, dip sos için özel cipsler var. Onlarla yiyorsun sen. Şunlar. Daha baharatsız ve tuzsuz oluyorlar. Burada mesela üç yetmiş dokuz ama aynısı Dollar Tree'de bir dolara çok rahat alabilirsiniz.
Şöyle gördüğünüz gibi sol tarafımda çeşit çeşit içecekler. Yine ben bunlardan almıyorum. Çünkü zaten her şey yeterince şekerli burada. Bunlar bir de aşırı derecede ekstra şekerli oluyorlar.
Save a Lot takes pride in providing our customers with fresh pork that's hand trimmed in your store every day.
Normalde burada çok fazla Pringles çeşidi var. Yani hiç görmediğim kadar ama şu an burada sadece üç çeşit var. bir kırk dokuz dolar Pringles'lar. Dollar General'da, aynen Dollar General'da çok fazla çeşit bulabiliyorsunuz Pringles'la ilgili. Genelde bir bir buçuk dolar arası değişiyor. Şimdi değişik değişik içecekler var. Bir gün bunları da deneyeceğiz ayrı bir videoda. Şeyin, Doktor Pepper'ın da taklidi çıkmış baksana.
Hı hı. Aynen.
Doktor Pepper sanki bir şey.
Bak bu da şey. Mountain Holler, Mountain Dew'un şeyi.
Ha. Şey gibi Le Cola.
Hı hı.
<laughs> Le Gazoz.
Aynen. Ya var işte bak Buba Cola var.
Bunlar çakmaları. Yani
Pepsi çakması.
Amerika'da bile çakması var kolaların, öyle <laughs> söyleyeyim. Varmış yani, yeni görüyorum. Kolalar nerede ya? Bir fiyatlarını göstereyim. Heh. Şöyle. Heh, mesela on ikili kola dört kırk sekiz dolar. Pepsi'ler biraz daha ucuz. Mesela üç tanesi on dolar. Bu arada e, Publix diye bir market var. Haftayı da oraya çekmeyi planlıyorum. Bu içeceklerde acayip bir indirim yapıyorlar. Mesela e, burada tanesi dört kırk sekiz dolar ya on ikilisinin. Biz kaç tane aldık on dolar verdik? Bunlardan dört paket aldık. Ve istediğiniz herhangi bir şeyi seçebiliyorsunuz. Mesela bir kutu Sprite aldık, bir kutu kola, bir, bir kutu Zero, bir kutu da Fanta'nın... Ay, şu an yıldırım düştü galiba buraya. Elektrikler gitti geldi. Neyse dört tanesine on dolar vermiştik. Ara ara böyle kampanyalar yapıyorlar. Bir fırtına çıktı bu arada. Elektrikler gitti geldi. Burada işte mozzarella, işte ne bileyim, e, cheddar, e, başka ne ucuzdu? İşte Gouda peyniri ya da ne bileyim Swiss cheese falan, bunlar gerçekten çok ucuz. Mesela şöyle göstereyim. iki yüz, ay, iki yüz yirmi yedi gram Gouda iki nokta yirmi dokuz dolar. Mesela şunu ben çok seviyorum. Baharatlı bir peynir. iki dolar mesela iki yüz yirmi yedi gramı. Başka başka. Ha, şunlar mesela çok uygun fiyatları. Ama şu an göremedim. Birazdan bakacağım, söyleyeceğim. Şunlar mesela sandviçlerde güzel oluyor bu peynirler. Mesela mozzarella iki dolar.
Ay, şöyle cheddar yine iki dolar. Yine gördüğünüz gibi rendelenmişleri de var. Arzu ederseniz. Ha, Amerikan cheese şu. Demin gösterdiğim mesela bunun da on altı dilim var içinde. İki tanesi üç dolarmış. Şöyle kocaman bir peynir reyonu böyle devam ediyor. İşte alırken süt fiyatlarını da göster. Yine elektrikler gitti. Gördüğünüz gibi. Tam biz gelirken yağmur başlamıştı. Şimdi elektrikler gitti.
Yıldırım düştü galiba.
Galiba yıldırım düştü, evet. Ay, bu havalar beni <laughs> öldürecek ya. Ya günlük güneşlikti gerçekten, inanamazsınız. on dakikalık yol geldik. Fırtına koptu ya. Sütlerin de fiyatları bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi alışverişimizi yavaş yavaş bitirirken neler almışız ona bir bakalım. Ee, otuzlu yumurta var. Ee, şöyle bir file soğan var. beş tane mısır, yirmi dörtlü su, iki tane ananas, ee, muz, karpuz, lime, işte patlıcan, ton balığı, süt, noodle, işte havlu kağıt, peynir, ee, kuru fasulye, fıstık var. Bunlar var. Bir de ek olarak e, somonla dondurulmuş se-, şey bezelye ve bamya ekleyeceğiz somonla. En son alalım onları dedik dondurulmuş diye. Bakalım hepsi ne kadar tutacak. Şimdi biz bugün haftalık alışverişimizi yaptık. Ee, şöyle bir gösterelim önce tepeden. Bu hafta için işte patlıcan, e, dondurulmuş bamya, bezelye aldım. Artı e, bu akşam için de somon aldık. E, yani bu haftayı fazlasıyla idare edecek kadar yiyecek aldık. Ekstra meyve, sebze ve haftalık ihtiyacımız olan e, su, su ihtiyacımızı aldık. E, bu görmüş olduğunuz sepetin hepsi toplamda e, tax'le beraber otuz sekiz nokta yirmi beş dolar tuttu. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz haftalık yüz dolar sınırımız vardı. E, otuz sekiz yirmi beş iyi tuttu. Genelde çünkü elli dolar civarı tutuyordu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bilgilendirebilmişizdir sizi. E, bir sonraki pazartesi de başka bir markette haftalık alışverişimizi yapacağız. Yine sizlerle birlikte. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.